Hemen yanımızda 111. Panter Filo var. Bu filo F4 Phantom uçaklarının yuvası.
Fırtına, kar, yağmur, bunlar F4 için herhangi bir şey yok.
Jet sesi özgürlüğün sesidir.
Baba çünkü Türk aile yapısını, baba figürü önemli yani. Herkesin güvendiği kişidir baba. Aileyi beraber tutar. Biz de bu uçağa güveniyoruz.
Göklerine sahip çıkamayan uluslar bağımsız olamaz, yarınlarına emin olamazlar. Kazanmak istersen sen de zaferi, gürleyen sesinle doldur gökleri.